Hamınıza salam dostlar. Çox uyxuluyam ama yatmaq istəyirəm. Sizlər üçün yatmıram. Sizlər üçün video çıxardıram. Değerli dostlar, bugün yeni bir videoda karşınızdayım gördüğünüz kimi Teymur Games kanalında. Çünkü size önemli haber vermek istiyorum. Resmi haber. Bugün İlkin'le birlikte sohbet ederken bir karar aldık. O karar daha neyi geri döndürdük artık Kapışma Ligası'na. Değerli dostlar, doğru eşittiniz. Kapışma Ligası geri qayıtdı. Mən çox istedi dostlar, ona görə yani Kapışma Ligamız geri qayıdır. Bütün dostlarımız eminim ki bütün aboneçilerimiz sevindilər. Hər dostuma uğurlar edirəm bu Kapışma Ligasında olan. İlk öncelikle İlkinə təşəkkür ederim. Sağ olsun geldi o da. Bir de Zaur Deveyet ki Zaur'a çok çok sağ ol Zaur, sen de. Sen de geldin Kapışma Ligamıza. Çok sağ ol. Burada en çok teşekkür tabii ki İlkin'e düşür. İlkin'le birlikte planlaştırdık bunu. Çok sağ ol diyelim buradan ben de İlkin. İnşallah dostlar ayın 19, ayın 27'si 28'inde başlayarıq. 29'unda videolar atmağa yəqin ki başlayarıq. Sizi çox sevirik dostlar. Hələlik. İndi isə hələlik. Sağ olun, salamat qalın. Bay bay. <laughs>